Evet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu an BİM'deyim. Ay, havada o kadar sıcak ki baygınlık geçireceğim ya. Evet. Bakıyoruz. Ay. Mavi çekirdeği de en üstte atmışlar. Nasıl alacağım? Alamam.
Çekirdeği. Alıyorsan dondurma.
Dondurma evde vardı ama.
Var mı?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Ay. Kola alacağım. Her zamanki gibi. Neyse. Bir tane kola alalım. Buzlu çay alalım. Şeftali aromalı. iki yirmi beş tane alıyorum.
Alıyor mu?
Fiyatını da göstereyim. yedi doksan olmuş.
Veya
Ben bir değişiklik yapıyorum ve bundan alıyorum.
bunlar yeni koymuşlar herhalde.
Böreklik yufka şey yapıyoruz. Alalım bir tane. Hadi bakalım. İki tane var mı ki orada?
Var bir tane daha.
Aha, bir tane daha al o zaman. Benim boyu yetmediği için he, arkaya koymuşlar.
Arkaya koymuşlar. Ha.
Yetişemezsinler küçük boyluya.
Kırmızı başka şeyler.
Evet, biz eve geldik. Aldıklarımı göstereyim. Şöyle altı adet yufka aldık. Şöyle sucuk aldım. Şöyle döner aldım. İki tane çekirdek aldım. Kola aldım. Ice tea aldım. Dondurma. Marul. Niktaş'ta indirim vardı. Ve marul da o kadar güzel ki bakar mısınız? Ondan sonra yeşil soğan aldım. Maydanoz aldım. Şöyle patlıcan aldım. Domates aldım. Kabak aldım. Daha başka, başka da bir şey almamışım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu anda BİM'e geldim. Bakalım inşallah güzel şeyler bulur alabilirim. Saçlarım da önüme gelmiş. Evet, annemin sevdiği hemen susamlı bisküvit. Ne kadarmış bunun fiyatı? dört doksan beş. Bir tane alıyorum.
Bir tane daha sucuk alalım. Bir tane de yoğurt alacağım. Son kullanma tarihine de bakalım. sekizinci ayın on altısı. Evet, tutabilirsem. Bir tane de böyle alıyoruz. Aslında bir tane kalmış. Bunu da aldım. Şimdi kola alalım. Evet. İki tane aldım. Ee, son model arabamızı getirdik. Doldurma. Ah. <laughs> Turşudan almak istiyorum. Ama daha evet, bir tane bundan aldım. Heh. Bir tane oda kokusu aldım. Bahar temizliği. Fiyatı da dokuz yetmiş. Bir tane de sabun alıyoruz. Şu. Fiyat on üç. O güzel değil. Ha. Evet. Ay, ay. Evet. Bir tane de dondurma. Bir tane de çekirdek aldım. Şuradan da böyle biber aldım. Bir tane de böyle çamaşır kurutmalığı aldım. Bir yere sordum. yüz otuz dokuz yüz kırk lira dedi. Sonra başka bir yere daha sordum. yüz liraya da böyle büyük boy aldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.